Hepinize selam arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte karşınızda Happywheels oynuyorum. Oo! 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 Çok süper bir giriş yaptım falan, çok hızlı. Neyse. Bu adımı hiç beceremiyorum. Bunu deneyeceğim bakalım. Üçüncüsünü geçebileceğim mi? Gerçekten çok zor. Buradan şöyle seker seker. Ne oluyor lan? Lan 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 lan. Aa, arkadaşlar korkuyorsanız çıkın. Şimdiden çıkın korkuyorsanız. <laughs> Ses efektlerini alacağım. Ben de ne yapayım? Aa, git. Neyse arkadaşlar. Benim bile şimdiden midem kalktı o yüzden. Hayır. Ay, ayağı koptu. Excalibur. Şöyle yavaş yavaş şuraya çıkacağım. Dur, olmuyor. Şuradan başlasam. Hadi be hocam, hadi be. Hadi yaparsın. Excalibur. Hayır. <laughs> Ya yine şu lanet yer ya. Arkadaşlar bunu hiç sevmiyorum, bu bölümü. Gerçekten. Bunu yelimle başaracağım. Bunu yelimle başaracağım. Arkadaşlar ya. Reklamlara bakalım, belki istediğiniz şey olur falan. İstediğiniz, sevdiğiniz bir oyun çıkar. Hayır dur bir atma, dur dur. Lanet olsun bu hayat. Excalibur. Dur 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 oğlum, kellem gidecek lan, dur. Ah. Ben niye... Keşke Brawl Stars çekseydim bunun yerine ya. Mantık hatası oyun. Yine dertler sardı seni. Hmm. Excalibur. Allah! Dırı dırı dırırıt, dırı Dırıt dırı dırıt dırı dırı dırıt. Dur lan Allah. Neyse inelim artık, ne yapalım. Hocam böyle inşaat olmaz. Gerçekten olmaz. Sana da var ya. Binadan binaya atlıyoruz sanacak. Excalibur. Helal. Allah. Daha helal desek ne fayda. Arkadaşlar dayımın sesinden dolayı şey yapmayın. Can köpekleri çok seviyor ya, o yüzden diyor. Allah Allah. Ya. Bıraktım artık. Kemiğim kırılırsa kırılsın falan. Es Excalibur. Dur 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 aman diyeyim hocam. Hocam aman diyeyim hocam. Uf. Hadi kelleyi anladım da bacak ne alaka ya? Hocam. Allah. Ay! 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 <laughs> Oha arkadaşlar. Gerçekten yazık diyorum adama ya, yazık. Hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Bu haritada. Şimdi quit yapacağım. Ee, hepsinin haritasından birer tane şu dördü yapacağım şunda. Tamam o zaman şu üçü yapalım. Ana. Yeğenim iyi misin orada? Yeğenim. Yeğenim yeğenim. Yeğenim. Allah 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 Allah. Ok girdi bana. Lan ne yapmaya çalışıyorsun sen? Arkadaşlar tuşlar kendiliğinden bir şeyler yapıyor. Aa, lan yeğenim gitti yeğenim. Maraton koşusuna gidiyorum ben yeğenim. <laughs> Oha lan.
Bizim amca ok yemiş. Ay, orayı kurtarabilirsem helal olsun. Şeref. Aa, of of of, şerefime namusuma diyecektim tam. Neyse. Şimdi hanım ablayı deneyelim. Hanım abla hanım. Yok, ilk yaşlı dedeyi deneyelim. Ee, öf. Dede sen orada kahve mi içiyordun ya? Özür dilerim. Yani ben niye rahatsız ediyorsun ya, bir video çekeceğim diye. Of. Birazcık iyi adam konuşturmam lazım. Dayı sen burada kahve mi içiyordun? Oğlum beni niye rahatsız ediyorsun lan video uğruna? Allah. Adam <laughs> takmış tabi. Ay! Yani niye rahatsız ettin ya? Ben ölüyorum, ben ölüyorum ya. Ya ne güzel oldu, güldük güldük şovu izliyordum ya. No. Aha, no. Hadi bakalım, deme takalım. Aa, bacaklarım acıyor. Excalibur. Kendimi dayak gibi yemiş gibi hissediyorum. Hocam amca başarısız diyecektim. elli kilo alıyormuş amca, sen elli kilo musun? Daha da azım ben. Falan. Dur konuşturamadım. Excalibur. Allah Allah. Bu Excalibur neyse. Uf. <laughs> Neyse şimdi hanım ablamızı deniyoruz. Hanım abla, hanım abla. Üçü deneyeceğim, en kolayıdır. O. Hocam oraya niye fırlatıyorsunuz bize ya?
Adam kolaya kafa atıyor yalnız. Neyse, yeniden başlatacağım. Bunu anlayamadım. Hocam durun. Durun. Allah için durun. Tamam. Gel hadi lan. Aa gelme dur. Dur git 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 git. Lan meyveler gitti. Sebzeler gitti. Kalori her şey gitti. Ağır çekimde kadının kütlesi yetmiyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.